Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bit pazarına basıyoruz. İlk bir beşli bastık. Çıkmalarına ise çok heyecanlıyım arkadaşlar. Beşli kutular falan varmış şimdi. Daha bir gün geldi. Ona basacağım. Şu anlık hiçbir şey çıkmıyor. Tekli tekli ilerliyorum da 5 tane kutu falan çıkıyor bakın. Hoşuma gitti ya bunlar. Kutu falan veriyor. Onları da açarız sonra. 8 tane de sonra %50 indirim kazanıyormuşuz. Bir şey yok, yok, tamam, bir etkinlik yok. Ben haftalığı almıştım. Niye yanıyor? Ha, ücretsiz yanıyormuş ya. Geç. Uyku. Kasaya bakalım başka etkinlik var mı? Ondan sonra kasaya gidelim. Bir etkinlik yokmuş. Şu kutuları açalım. Oo, bakın bakın şuraya bakın. Fıstık gibi, bebeğim gibi. Açalım baştan. Hiçbir şey, zaten bir şey vermez ki bunlardan. Yok, çöp verecek. Para veriyor. Şu AVM'yi verse güzel olur aslında. Aha, vermedi, yok. M14'ü verse güzel olur. M14'üm yok. 7 günlük. Elmas fişi versin. Hadi bir tane. Elmas fişi istiyoruz. Para veriyor. Parayı ne yapacağım ben ya? Aa, verdi bir tane elmas fiş daha. Bir tane daha verdi. Lama verdi, lama. M14 versin. VSS. Spas. Bakalım başka diye almışız. Sim kartı aldık. Sizden önce bir tane daha çevirmiştim de 5 çevirmede bir tane seçin diyordu. Keşke orayı dalaydım videoya. Neyse. Bombanın bir tane değişik çıkarttım. Çıkartmak güzel bir çıkarttım. Neyse. 3 günü varmış pompalının da. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Like atıp abone ol. Ne diyorum ya? Video bitmedi daha. Atölye fişleri var. Onu unuttum. Pardon. Bitirdim sandınız değil mi? Bitmedi ama atölye fişleri var. 13 tane. Çeviririm bunları da. Fake atarım arkadaşlar. Fake nasıl? Karakter verdi. Bu da bize fake atıyor lan. Hadi güzel bir şey. Hadi. Ay! Elmas otomatı geldi. Şu 5 artı 2 mavi bendim. Bak deyin, az sonra göstereceğim şu tekleri bir çevireyim. Ya da dur, en son gösteririm ya. Bir şablon istiyoruz. Hızlı tıklayayım mı? Yok, tıklamayayım, bir dahaki tıklayacağım.
Lan elim çarptı. Dakika etmesin, elim çarptı. Direkt tıklayayım mı? Tıklayayım hadi. <gasps> Aha çıktı. Vallahi bir tane çıktı. Hadi. Bir tıkladım. Çöp çıktı. Çıkalım. Göstereyim size o maviyi de arkadaşlar. Ya mavi ya da kırmızıya alasım var ya. Yeşil çok kötü. Şu an yeşil alabiliriz de. Kasadaki M4A1'leri açalım. Kutu var ya M4A1. 3 tane. Hadi Groza versin ya. Lan. Hepsinde 7 günlük verdi. Burada yok, bir şey yok. Şu atölyeyi göstereyim be. Bir dakika. Bunu nasıl alabiliriz ya? Atölye fişinden de mi veriyor acaba? Silahlı otomatik fişine mi bakak be? Bir tane vardır. Heh. Bir şey vermedi. Vermedi. Elmaslıya da bakak. Yok bir şey. Bir şey yok. Neyse arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Cansınız. Çekiliş Cuma günü, unutmayın.